milli değerlere bağlılığıyla bilinen yörükler gelenek ve göreneklerini yaşatmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi aslında şöyle bahane, asıl olan dostluğun bir araya toplanması, asıl olan bir arada bulunmamız, birbirimizi tanımamızdır. Yağmura rağmen, kötü hava şartlarına rağmen uzaktan gelen bütün akrabalarımız, dostlarımız burada. Isparta'nın Şarki Karaağaç ilçesi Gedikli köyünde yaşayan Honamlı yörükleri, bu yıl 17.sini düzenledikleri şenlikle bir araya geldi. Şenlik hava muhalefeti nedeniyle Sindel noktasında değil, Gedikli Köy Meydanı'nda yapıldı. Meydan önce küçüklerin oldu. Anlat bakayım, şeniye nasıl buldun? Güzeldi, çok güzeldi. Yüreğiren Beni. Ardından büyükler yöresel kıyafetleriyle sahneye çıktı. Halaylar çekildi, oyunlar oynandı. Hala bir dokun dokuz çocuğumdan hiç biri yok. Onların hepsiyle buluşmak sizi mutlu etti. Abo ne kadar mutluyum abi ne kadar mutluyum. Birlik ve beraberlik mesajlarının verildiği şenlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu önderi Mustafa Kemal Atatürk de unutulmadı. Biz buradayız. Ülkemizi bölmek isteyenler, ülkemizin üstünde hesabı olanlar siz neredesiniz? Biz buradayız. Size hatırlatıyoruz. <laughs>